Sevgili dostlar merhaba. Ee, evden çalışıyoruz. Ee, evde olmanın e, artılarını, eksilerini hep birlikte yaşıyoruz. Tüm dünya zor günlerden geçerken e, video konferans çözümlerinden Zoom'u tanıtmak istiyorum. Zoom'u tanıtmak isteyişimin sebebi Zoom'da e, simultane çeviri özelliğinin bulunması. E, şirketler yaygın kullanıyor. E, ben de bir çevirmen ve çeviri şirketi sahibi olarak Zoom'la nasıl toplantı açılıyor ve nasıl çevirmen kullanılıyor anlatmak istiyorum. Türkiye'de de pek çok çevirmen meslektaşımız var, etkinlik düzenleyen firmalar var. E, fiziksel etkinlikler yapılamadığı için e, sektörün içinden geçtiği ciddi bir zorluk var. Belki bu tür sanal toplantılar e, organizasyon yapmak isteyen kurumların hayatını bir nebze olsun kolaylaştırır diye düşünüyorum. E, yayın yaptığım, bu kayıt yaptığım platform jitsi nokta org. Jitsi de ücretsiz bir yazılım. Onlarca telekonferans sistemi var dostlar. E, Jitsi'yi de belki başka bir toplantıda tanıtırım. Şimdi ben e, müsaadenizle e, şu geri, e, bir ekran paylaşımı yapacağım. Bu toplantının ses ve görüntü kaydını alıyorum. Sonra da sosyal medyaya bunu yayınlayacağım. Doğrudan da yayınlayabilirdim de e, canlı yayında aksaklık çıkabilir diye, belki dilim sürçer diye ses kaydı yapıyorum. Şimdi önce bir ekranımı paylaşayım. Ee, evet, şu an ekranımı e, paylaştım. E, Zoom'un web sitesindeyim. E, Zoom e, ücretsiz versiyonu var. Sonsuza kadar kullanabilirsiniz. kırk kırk beş dakika bir toplantı yapmanıza izin veriyor. yüz kişiye kadar katılabiliyor ve tekrar tekrar toplantı açabiliyorsunuz. Yani hani ya kırk dakikam doldu diye bir şey yok. Sadece kırk dakikadan sonra kesiyor. Her zaman da kesmiyor. Yani bir saate kadar da <laughs> idare ediyorlar. O biraz herhalde öyle bir keyiflileri var. Kendi keyiflerine göre. Neyse, eğer tercüman kullanmak istiyorsanız en azından şu Pro versiyonu alacaksınız. on dört doksan dokuz. Bir de buna aşağıda webinar planı var. kırk dolar, e, zat halleri elli dokuz dolar yapıyor. Pardon, e, hesap şaştı. elli beş dolar yapıyor. E, ama yani bu hani e, sürekli toplantı yapan için hiçbir şey değil. E, zaten bir kurumsanız sizin bu business paketini almanız lazım. O zaman webinare gerek yok ama en az on kişi için almanız gerekiyor. Yani ayda iki yüz dolar gibi bir rakam cebinizden çıkıyor. Yani iki yüz dolar dediğinizde aslında şirketinize yani gelen e, yani bir iki yöneticinin belki benzin parası bile değildir. E, yani e, verilebilecek bir rakam. E, Efendime söyleyeyim. Neyse, e, şimdi ben Zoom'da nasıl toplantı yapılıyor? Bir defa Zoom'da toplantı yapmak için bir plugin var arkadaşlar. Doğrudan Outlook'tan hemen instant anında ben toplantı yapabiliyorum. Yani diyelim ki bir müşterimle yazışıyorum, tam anlaşamadım. Şimdi evden çalışıyoruz. Hani ziyaret de edemeyeceğiz. Hani, e, ya da yöneticinizle görüşme, görüşmeniz gerekiyor. Tak diye şuradan Start Instant Meeting diyorsunuz. Hemen linkini gönderdiniz mi? O kişiyle hemen e, anında görüş, görüşmeye başlayabiliyorsunuz. E, şurada e, burada da planlı toplantı özelliği var. Yani Outlook'tan toplantı açılabilmesi bence e, pratik. Ben kullanıyorum. E, şimdi e, doğrudan hemen bir toplantı açarsanız e, nasıl geliyor ekran söyleyeyim. Mesela videolu bir toplantı açayım bakın. Siz zaten benim ekranımı görüyorsunuz. E, aç bakayım dedim. Ben şu an girmedim mi acaba? Yok, içerideyim. Çok pardon. Bir video paylaşmaya çalışıyorum. Hmm. Hep böyle olur zaten. Tam bir şey yapmaya çalışırsın. O da yapılmaz. Dur bakalım. Bu ekranı kaldır dostum. Yeniden bir zoom aç. Olabilir. Tıkanmıştır bazen. İnsanlık hayatı. Hesabıma gideyim. Toplantı aç şekerim diyeyim. Videolu. Bugün çok toplantı yaptım. Belki evet, o yüzden işte yani Microsoft'un <laughs> tipik şeyi yeniden başlatmak her zaman lazım. Bugün hakikaten bu herhalde benim sekizinci dokuzuncu video konferansım. Son haftalarda hayatım video konferanstan geçiyor. Şimdi bakın ekranı açıyorum. Beni biraz yorgun göreceksiniz ama bugünlerde biraz fazla mesaiyi e, yapıyorum ki insanları bilgilendireyim. Ve bakın bu tür konferanslarda hep klasik bir şey vardır. Girerken videonuzu kapatın. Çünkü videolu çıkıyorsunuz. O anda üstünüz başınız hazır olmayabilir. Yüzünüz böyle ekrana böyle bakarsınız falan öyle şeyler. Hani insan tam an, anlamadığı kurca. Önce videonu kapat, tamam mı? Sonra şu e, git hemen bir e, mikrofonunu, kulaklığını test et. E, size e, konuşuyorsunuz, sonra konuştuğunuzu tekrar ediyor. Her şey okey mi? Yes, yes, tamam. Join with computer audio. Tamam, ben bilgisayarımla katıl, bilgisayarımın ses düzeniyle katılıyorum. İnternetim iyi olmasaydı arkadaşlar ben şeyle katılabilirdim. Aa, telefonla. Zoom'da bu da var. Şimdi enteresan, bakın şunu gizleyeyim.
Normal toplantı ekranı bu. Şurada mikrofon mikrofon ayarları var. Toplantıyı açtınız. Açtıktan sonra da insanları davet edebiliyorsunuz. Ee, ekran paylaşmak falan var. Zoom'un özelliklerini anlatmak yani üç dört gün sürer. Hani bununla ilgili profesyonel eğitim almak isteyen ne olursa on yıllık eğitim şirketi deneyimimle vermek isterim seve seve. Çünkü bu tür pro, pro platformları detaylı bilenler yok. Ama benim amacım şu an eğitim e, satmak değil kimseye. Ben e, özellikle bir çevirmen ve e, çeviri şirketi e, yöneticisi olarak e, Zoom gibi araçların çeviride nasıl kullanabileceğini göstermek istiyorum. Bakın normalde e, açtığınızda ücretsizinde hatta ücretlisinde bile eğer toplantı ayarlarını yapmazsanız çevirmen seçeneği gözükmüyor herhangi bir yerde. Şimdi ben bunu bitireyim. End meeting for all dedim. Tamam abicim sen git dedik. Şimdi tekrar gidelim Zoom hesabımızın sayfasına. My account'a gidiyorum. Bakın tercümanlığı açmak için Schedule Meeting'den girmeniz lazım ama önce şurada ayarlar var ve Settings'e gidiyorsunuz. Settings'de efendime söyleyeyim In Meeting Advanced'e gitmeniz lazım. Orada e, size bakın çok ayar, hani bunu dediğim gibi yani bunların hepsini anlatmam hani asırlar sürer. Oraya girmeyeceğim. Şu güzel bir özellik Waiting Room. Siz toplantıya düzenleyen olarak başlamadı, başlamadıkça insanlar geliyor, müzik duyuyor falan. Ama birbirlerini görmüyorlar. Siz gelince toplantı başlıyor. Hoş bir şeydir. Aksi takdirde herkes gelir bir de sorular sorar ne zaman başlayacağız falan. Neyse efendime söyleyeyim. Ee, şurada In Meeting Advanced'de bakın hemen tıkladım. Şurada Language Interpretation. Bunun açık olması lazım. Eğer bu açık değilse toplantıya tercüman alamazsınız. Bunu açacaksınız. Açtınız. Tamam, alright. Schedule a meeting diyorum. Adını buradan yazabilirsiniz. Saati falan. Şu an demo yapıyorum zaten. Aşağıya gidiyorum. Şu an bakın burada bir ana ayarlardan açtım tercüman, tercümanlı toplantıyı. Ama schedule dediğim planlı dedikten sonra da enable language interpretation demek durumundayım. Enable ettim. Hemen burada tercümanımı belirleyebilirim. Ne yazık ki çok az dil var. Bu da Zoom'un bugüne kadar hangi dillerde simultane çeviri yapıldığını gösteriyor. İngilizceden bu dillere yapılmış. Türkçe'de yapan e, ben dahil birkaç arkadaşımız var. E, sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla. Herkes de paylaşmıyor ama ben paylaşımcı olma taraftarıyım. Hele böyle zor günlerde bilgiyi kendimize saklamak bence adil değil. Ee, önemli yani Türkçe yazmaması önemli değil. Sonuçta bu sadece bir sembol. İster Alman'da ister Japanese'de yani. Ben nece konuşursam onu duyacaksın. Burada tercümanın e-mailini yazarsanız tercümana E, mail gidiyor ve tercümana ayrı bir link gidiyor. Sen tercüman olarak gel diye. Böyle yapmak e, e, mantıklı ama toplantı başladıktan sonra da tercüman ekleyebiliyorsunuz. Zaten e, bakın add interpreter koymuş. Niye? Şundan, biliyorsunuz biz simultane çevirmenler e, tek başımıza yirmi dakika, yarım saat çalışıyoruz. Eğer ikinci bir tercüman yoksa hadi kırk beş dakika, bir saate kadar küçük toplantıları idare ediyoruz ama normalde biz nasıl çalışıyoruz? yirmi dakikada bir değişiyoruz. Şimdi tek tercüman olmayacağı için ikinci bir tercüman eklemeniz lazım. O iki tercüman da kendi arasında anlaşıyor. Mesela ben çalışırken arkadaşımın mikrofonu sessizde oluyor. Biz onu kabinde de yapıyoruz zaten. O çalışırken de ben sessiz alıyorum. Kendi aramızda chatleşiyoruz. Abi sen al falan filan diyoruz. Gidiyor. Birden fazla dil de eklenebiliyor. Yani İngilizceden, yani Portek, yani bu Portekizce, bunlar sizi yanıltmasın. Hani yani, yani birden fazla dil ya da mesela arkadaşım Fransızca'ya çeviriyor. Ben Fransızcadan alırım onun Fransızcasını. Kendim Türkçe'ye çıkarım falan, bunları yapmam mümkün. Neyse, şimdi save edeyim. E, Nubuto adresine mail gitti. Toplantı normalde gece ikide başlayacaktı. Ama hani o e, başlangıç olarak planlanan saat. Fakat e, siz farklı bir saati planlasanız bile, yani diyelim ki hemen açmanız lazım, ay nasıl yapacağım diye panik yapmayın. Başka bir saate planlayın ama hemen start this meeting diyebilirsiniz. Alright, bak başlayacak şimdi. Yani o saate bakmıyor e, ayarlarında Zoom. Siz hani farklı bir saat, çünkü e, normal fiziksel toplantılarda da üçte buluşalım dersin, geç gelebilirsin ya da erken gelirsin, ya hani ben erken geldim, müsaitseniz görüşebilir miyim dersin. Bu da onun gibi bir şey. Toplantıyı üçe planladın da herkes iki buçukta geldi, başlayabiliyorsunuz. Yine mikrofonumuzu falan test ettiğimizi varsayalım. Test ettim ve giriyorum. Şimdi bakın, girdim, ekranı şu an geldi. Sevgili e, Zoom ekranı geldi. Ben her ihtimale karşı bakıyorum, ekranım paylaşılıyor mu diye bakıyorum. Şimdi bakınız, buraya bir dünya sembolü ve interpretation geldi. Tıklıyorum sevgili dostlar. Ben şu an toplantının organizatörüyüm. Ben hostum. Benim tercümana start demem lazım. Tercümanı toplantıyı başlat. Bunu demezsem ne olur? Tercüman gelir, görür. Kendi dil ayarını sadece tercüman değil, başkaları da yapabilir buradan. Tamam mı? Ama e, şey yapamazlar. Yani iki ses birbirine karışabilir. E, start dedim şimdi. Dediğim anda bakın hemen English and Japanese interpretation available dedi. Ben bu arada toplantının organizatörüyüm, hostum. İstersem başka e, add interpreter derim. Dilleri değiştiririm.
İsim koyarım. Toplantının katılımcılarından herhangi birini tercüman olarak atayabilirim. Buraya e-mail'la, isimle, yani katılımcı birisi. Ben diyelim ki kattınız beni toplantıya, ya Ümit gel acil toplantı var dediniz. Tamam, sonra add interpreter dediniz. Bana interpreter görevini verirseniz ben çeviriye başlayabiliyorum. Şimdi ne, neler yapılması lazım? Bir, konuşmacılar da, dinleyiciler de, tercümanlar da mutlaka bir kanal seçecek. Hani normal toplantıya gidiyorsunuz, size kulaklık veriyorlar, yazıyor hani kanal bir Türkçe, kanal iki İngilizce gibi. Aynı onun gibi kanal seçmezsen e, olmaz. Hele konuşmacı kanal seçmezse hem tercüman hem dinleyici konuşmacıyı duyuyor yani. Kanalsız olanı herkes duyuyor. Böyle bir şey var arkadaşlar. Oysa kanalını seçeceksin. İngilizceyi seçtin, tamam mı? Seçer seçmez altta Mute Original Audio diye bir şey çıkıyor. Bunun anlamı şu, İngilizcesi yeterli olmayanlar için <clears throat> diğer sesi kapat diyor. Adı original da o işe yarıyor. Yani eğer bunu seçmezseniz ne oluyor biliyor musunuz? Ee, konuşmacısınız, İngilizce konuşuyorsunuz. Ben tercüme yaparken arkadan benim sesim size feedback olarak geliyor. Ve kafa karıştırıyor. Dinleyicisiniz, hem konuşmacıyı hem beni duyuyorsunuz. Normalde benim sesimi ter, hani hangi kanaldaysanız aslında diğer kanalı alttan hafif duymanız gerekiyor. Ama ne yazık ki ne yazık ki henüz evden çalışmayı tam <laughs> öğrenemedik ve insanlar arkadaşlarıyla chat yapar gibi e, konferansa geliyor. Yani ne mikrofon var ne kulaklık var, normal bilgisayardan konuşuyor. Öyle olunca onların sesleri zayıf. Ama biz tercümanlar, biz bu işlerde deneyimliyiz. Deneyimli <laughs> olduğumuz için de bizim profesyonel kulaklıklarımız var. Konferans kulaklığı kullanıyoruz biz. E, dolayısıyla bizim sesimiz baskın çıkıyor. Sizlere tavsiyem e, yani Bluetooth tak olabilir, e, bizler gibi kafaya takılan olabilir, hani yakadan takılan olabilir ama yani bir şekilde bir kulaklık edinin. Hani Bluetooth'lar biraz daha böyle karizmatik oluyor. E, kafada kulaklık böyle pilot gibi görünmüyorsun. E, o açıdan hani e, bence faydalı. Her neyse ona başka bir toplantıya girerim. Mute Original Audio dediğiniz zaman o zaman iki ses birden duymayacaksınız. E, tercümanın toplantı yapmanın sırrı bu. Yani tercüman bu arada diyelim ki ben İngilizceden Türkçe'ye çeviriyorum. Buradaki Japoncayı önemsemeyin. E, Türkçe'ye çevireceksem ben tercümansam ben seçiyorum Japanese'i. Herkes de bütün katılımcılar da çeviri dinlemek isteyenler buraya geliyor. E, konuşmacı İngilizce'de kalıyor. Birbirimizi, hani ben herkesi duyuyorum tercüman olduğum için. Ama dinleyiciler sadece kendi kanalını duyuyor. Diyelim ki bir dinleyici soru sormak istedi ve e, toplantı organizatörü ona mikrofonunu açmasına izin verdi. Çünkü mikrofon kontrolü ana organizatörde, bu öz, güzel bir özellik. Mikrofonları komple açarsanız, geçen bir toplantıda arkadaşımızın başına gelmiş, yüz altmış doktora tercümanlık yapıyordum dedi. Yani mahvolmuş. Hepsi bir aradan yüz altmış kişiyi nasıl <laughs> tercüman hangi birini seçsin? Müneccim tercüman mı bu yani?
E, kakafoni olmuş yani. O mikrofonları kontrol etmeniz şart sevgili dostlar. Neyse, efendime söyleyeyim. Diyelim ki Türkçe birisi soru soruyor. Ben o zaman mesela İngilizceye geçiyorum. Tamam mı? Ben o zaman yabancılara çeviriyorum. Ama benim tavsiyem hiç bununla uğraşmayın. Çünkü yani fiziksel olarak birbirimizi görmediğimiz için bu kadar da mikrofon değiştirmek, kanal değiştirmek kasıyor. Bence en güzeli soruları zaten e, soru cevap ekranı açabiliyorsunuz. Ben şu anda açmadım. Ya oradan alın Q and A diye. Hakikaten toplantıyı soru cevapla düzenleyebiliyorsunuz. Ya da şurada, şurada, şurada chat var. Chat herkese, everyone var. Eğer burada başka konuşmacılar falan olsaydı o zaman ayırıyor. Hani everyone diyor, panelist diyor, işte host diyor, admin diyor vesaire. Buraya chatten sorular gelirse o soruları da bir moderatörünüz olsun toplantıda. Her, her toplantının normalde bir oturum başkanı olur yani. Bu sanal toplantılarda da aslında bir kişi moderatörlük yapması lazım. O moderatör o soruları buradan okur chatten ve kendisi söylerse bizim onun çevirmemiz daha sağlıklı oluyor. Yani öbür türlü insana söz verdin, söz vermedin. Aynı anda aynı şeyi sormak isteyenler oluyor. Ee, yani biraz şey, e, uzun iş. Yani o daha e, zor oluyor. Bu arada tabii ki hani ben tüm özelliklerini açmadım bu toplantının. Toplantıdaki katılımcılar böyle bir el işareti çıkıyor. El kaldırıp söz isteyebiliyor. Aynen mikrofon ister gibi yani söz istemek var. Şuradan e, anket yapabiliyorsunuz. Eğitimde iyi, çok iyi oluyor. Yani diyelim ki birisi bir eğitim yapıyor. Normalde şey dersiniz, işte aranızda kaç kişi efendim işte Amerika'yı görmüştü diyor diyelim ki konuşmacı. Üç kişi elini kaldırıyor. E bunu sanalda nasıl yapacak? Üç kişi elini kaldıramayacağına göre buradan poll'la yapıyorlar. Böyle anketler ve o anketlerin sonuçları da gayet katılım yüksek oluyor. Çünkü insanlar bir yandan dinlerken bir yandan da anketlere cevap veriyor. Efendime söyleyeyim yani tercüman işi hiç zor değil sevgili dostlar. Bakın ben bu arada kendi yüzümü göstereyim. Ee, şimdi biz böyle çalışıyoruz şu mikrofonlarla. Bunların özelliği şuradan sessize alınabiliyor. Gerçi Zoom güzel. Ben şuradan da kendimi sessize alabiliyorum. Yani şu an sessiz almadı çünkü Jitsi'den yayın yapıyorum da Zoom olsaydı alacaktı. Ee, ben de ekranımı paylaşabiliyorum. Bunu, bunu engellemek e, şeyde, e, host bunu engelleyebilir. Tabii ben şu an hem çevirmen hem de sanki organizatör gibiyim. E, o yüzden ekranımdaki butonlar biraz daha farklı. Ama yani kısaca özetlersek Zoom e, ücretsiz kırk kırk beş dakikalık toplantıdan sayısız yapabiliyorsunuz. yüz kişiye kadar alıyorsunuz. Ücretli versiyonlarında e, süre sınırı kalkıyor. E, yine yüz kişiden başlıyor. Webinar modülünü ek olarak alırsanız da tercümanlık başlıyor.
E, ve tercümanlı toplantı bana sorarsanız çok daha iyi. Özellikle böyle zor günlerde e, ülkemizde uluslararası şirket çok. Uluslararası şirketlerin yöneticilerinin doğrudan bir C E O'nun, yönetim kurulu başkanının tüm çalışanlara hitap etmesi, e, şahsen konuşması, böyle yani yüz yüze gözünün içine bakarak konuşması bence büyük etkisi olur. İnsanlar kendini yalnız hissetmezler. E, yani bu salgının da hani böyle hemen üç günde beş günde geçeceğini söyleyenler var ama hani ben, ben bir doktor arkadaşla konuşuyorduk. Virüs canım sıkıldı ben tatilde çıkıyorum demez, demeyecek. E, tüm dünyadaki salgın hızından da belli. O yüzden biz de e, ne gibi araçlar kullanabileceğimizi daha iyi öğrenelim. Yani bu bin, hani bir musibet bin nasihattan iyidir diye bir şey var. Biz yıllarca şirket olarak bu tür tercümanlı platformların tanıtımını yaptık. Türkiye'de etkinlikler düzenledik, kitapçıklar yayınladık, web siteleri yaptık. Tabii ki birebir toplantının yerini hiçbir şey almaz. Yani insan şimdi güzel, değil mi, bir otele gider, sosyalleşirsin, arkadaşlarını görürsün, sarılırsın, öpüşürsün, koklaşırsın, her neyse bunlar çok güzel şeyler. Ama yoksa yapmıyorsak, yapamıyorsak, ayrıca belki de geçmişte de fazla yapıyorduk yani çok alışmıştık. Yani tamam yılda bir defa iki defa toplanırsın da yani sürekli böyle bir etkinliklere gitmenin de anlamı var mıydı? Verimli miydi? Ben bunu ta- tartışmaya açmak istiyorum. Ama bugün yani e, bugün madem buradayız, herkes evinde ya da köyünde ya da e, ofise sınırlı saatlerde gidiyor. O zaman mesafeleri ortadan kaldıracak yazılımlar var. İnternet bağlantısı da hani benim şu an evde standart bir bağlantı var. Bu yani bizim plazanın bağlantısı değil. Yani bizim ofislerimizde daha hızlı bağlantılar var. Ev bağlantısı e, yani oluyor ya. Ha, ama e, tabii ne gibi tavsiyelerimiz var? Bir, mikrofonunuz profesyonel olsun. İki, e, mesela ben çeviri yaptığım zaman ben İzmir'de Karşıyaka'dayım. E, ofis yakın. Ofise gidiyorum çünkü ofiste bizim yedek bağlantı var. Bir internet çökerse diğerini kullanayım diye. Özellikle konuşmacıların yedekli, redundant bir bağlantı olmasında fayda var. Bunu da şey yapabilirsiniz. Evinize telekom operatörlerinin böyle mobil e, hub'ları var ya, onların Ethernet bağlantıları var. Ben mesela şu an Wi-Fi'den bağlanıyorum. E, Wi-Fi gecenin bir saati şu an sorun yok ama Wi-Fi gün içerisinde hele kalabalık bir yerdeyseniz, binadaysanız falan sinyal karışır. O yüzden bir Ethernet kablosu alın, modemin yanından bilgisayarınıza takın. E, yönetici arkadaşlarımızın modemlerin e, bilgisayarları ince, Ethernet kablosu girmeyebilir. Bir tane adaptör sipariş edin, U S B adaptör. Kabloludan yayın yapmak kaliteyi arttırıyor. Kesinlikle arttırıyor. Onu söyleyebilirim. Yani tavsiyelerim bunlar. Zoom tek değil. Zoom'dan daha pro, biz konferans çevirmenleri için daha pro yazılımlar var ama E, hani bana kalırsa Zoom onlardan hiçbirisinden aşağı kalmıyor. Ayrıca gayet de güzel. Siz zaten yani her te- toplantınız tercümanlı değil ki. Yani on toplantının belki birinde tercüman alacaksınız. Ben olsam Zoom'u kullanmaya başlarım. Tüm işlerimi yaparım Zoom üzerinden. Tercüman gerektiği zaman da e, Dragoman olarak biz her zaman hazırız. Eminim başka çevirmen arkadaşlarımız da teknolojiye sıcak baka-, sıcak olanlar, e, buna yanaşacaktır, e, denemek isteyeceklerdir. E, biz de elimizden geldiğince profesyonel deneyimimizle sizin iletişiminizi kolaylaştırmaya çalışacağız. E, ben e, bu akşamlık e, sözü daha fazla uzatmayacağım. E, toplantıyı kapatıyorum. Jitsi'yi de bakın işte ekran paylaşımını düzgün yapmazsanız ne oluyor? Canlı yayınlardan kaçmak lazım. Şu an iç içe gitmeye başladı sevgili Jitsi. Bunu da kapatayım. Evet, e, sevgili önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'le başlamıştık. Onunla bitsin ekran. Herkese iyi akşamlar. E, evde kalalım ama işsiz kalmayalım, korumasız kalmayalım, sevgisiz kalmayalım. Görüşmek dileğiyle.